Merhabalar, bu videoda SanDisk'in en yüksek disk performansı isteyenler için tasarladığı Extreme iki S S D ürününü inceliyoruz. Hızlı bir sistem toplamak istediğinizde kullanmanız gereken en temel parçalardan bir tanesi S S D. S S D'ler sistemin performansını çok fazla artırabiliyor. İnceleyeceğimiz ürün SanDisk'in Extreme iki S S D ürünü. SanDisk'in S S D ürünlerinde farklı segmentler var. Extreme iki S S D ürünlerinin en hızlı, en performanslı serisi. SanDisk Extreme iki, iki buçuk inç boyutunda bir S S D, yedi milimetre boyutunda. Yani takacağınız laptop yedi milimetrelik ince, e, S S D'leri ya da diskleri destekliyorsa bunu takabilirsiniz. Daha, e, ufak S S D'leri destekleyen, diskleri destekleyen sistemlerde takmanız mümkün değil. Fakat genelde çok bulunmuyor. Genelde yedi milimetre ve üstü oluyor. Eğer dokuz milimetre kalınlığında bir disk yuvası varsa SanDisk'in kutu içerisinden verdiği bu, e, adaptörle diski dokuz milimetreye çevirebilirsiniz. Extreme iki serisinde yeni nesil bir kontrolcü var. Teknik detay isteyenler için Marvell kontrolcü. Bu sayede SanDisk diskte, S S D'de daha fazla optimizasyon yapıp performansı daha yukarı taşıyabilmiş. Yine performans anlamında SanDisk'in yaptığı arka planda çalışan fakat bizim kullanıcıların görmediği bir cache'leme sistemi var. Bu sayede çok sık kullanılan dosyalar normalden çok daha hızlı bir şekilde bize ulaştırılabiliyor. Extreme ikinin yüksek performansa sahip olduğunu söylemiştik. Ulaşılan performans değerleri oldukça yüksek. SanDisk'in iddia ettiği değerlere biz de testlerde ulaştık. Nedir bu değerler? Okuma performansı beş yüz elli megabayt civarında, yazması da beş yüz on megabayt civarında. Bu gördüğümüz en yüksek değerlerden bir tanesi. Farklı bir teknik tabirle bu konuyu anlatmak gerekirse okuma işlemi yaparken sandisk Extreme iki saniyede doksan beş bin işlem yapabiliyor.
Extreme iki bilgisayarınıza SATA üç ara biriminden bağlanıyor. Dolayısıyla bu yüksek performansa ulaşmak için sisteminizin SATA üç ara birimini desteklemesi gerekiyor. Ee, eski sisteminiz varsa SATA üç ara birimini desteklemeyen, ulaşacağınız performans değerleri bizim bahsettiğimiz değerler kadar yüksek olmayacaktır. SanDisk Extreme iki en yüksek disk performansı isteyen kullanıcılara yönelik bir ürün. Dolayısıyla eğer disk performansı konusunda bir darboğaz yaşıyorsanız ya da en üst seviye performans almak istiyorsanız, e, bakmanız gereken ürünlerden bir tanesi sandisk Extreme iki.